...onun manası yok idi. Artık şu şanı... ...tehşedirler yok. Ölüler de tähk edirdi. Bir hafta evvel... ...igitliğinden danıştığımız... ...eskerlerden biri Albert... ...bundan sonra... ...ne vuruşacak... ...ne sevecek... ...ne de ki... ...alem ben intikamım var... ...benim yanımda kişi... Bir TV sözsüz sen sosyal medyaya bak. Bak yanışa seni. Ama ben işte Adın nedir sen? Albert. Yahudi. Ben bu toprakta yaşıyorum. Doğulmuşum burada. Yaşıyorum da burada. Ama hiç mecbur